Bir. Evet. Kayseri Bakış ekranlarından güzel bir güneşli pazar gününden hepinize selamlar. Ee, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş mücadelesini Cumhuriyetle taçlandırdığı bir gün olan yirmi dokuz Ekim'de E, büyük bir coşku yaşanıyor. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Kayseri'de de yirmi dokuz Ekim törenleri Cumhuriyet Meydanı'nda düzenleniyor. E, şu anda Cumhuriyet Meydanı'na Vali Gökmen Çiçek, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç ve protokol üyeleri intikal etmek üzere. Evet, şu anda vali ve protokol üyeleri evet protokoldeki yerini alıyor. Evet, şu anda izliyoruz. Protokol üyeleri e, yapılan çağrı nedeniyle Türk bayraklarıyla yerlerini aldılar. Ve Cumhuriyet Meydanı'nda Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Birazdan törenler İstiklal Marşı'yla başlayacak. yirmi dokuz Ekim törenleri dün Cumhuriyet Meydanı'nda Atatürk Anıtı'na çelenklerin sunulmasıyla başlamıştı. Bugün de asıl törenler yine Cumhuriyet Meydanı'nda Vali Gökmen Çiçek'in başkanlığında başladı. Protokol üyeleri yerini aldı. Biz de Kayseri Bakış ekibi olarak Emrecan Köse ve kameramanımızla törenleri takip ediyoruz. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl kutlamaları nedeniyle tüm Kayseri'de apartmanlar, balkonlar Türk bayraklarıyla süslendi. Bugün de sabah saat ondan itibaren Cumhuriyet Meydanı'nda büyük bir coşkuyla Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü kutlanıyor. Evet. Törenler sırasında düzenlenen e, kutlama etkinlikleri çerçevesinde düzenlenen e, yarışmalarda dereceye girenlere ödülleri verilecek. E, yarışmalarda e, birinci gelenler Vali Gökmen Çiçek tarafından ödüllendirilecek. Evet, şu anda Cumhuriyet Meydanı'ndaki törenlerde İstiklal Marşı okunacak. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları anısına bir dakikalık saygı duruşu ardından İstiklal Marşı okunacak. Duruşu başladı. Tam yüz yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları e, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti Devleti tam yüz yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından kuruldu. Şu anda da bağımsızlığımızın simgesi İstiklal Marşımız e, Cumhuriyet Meydanı'nı dolduran protokol ve vatandaşlar tarafından hep bir ağızla okunuyor. Büyük bir coşkuyla okunuyor. Biz de gururla bu tabloyu Kayseri Bakış ekranlarından sizlere aktarıyoruz.
Kayseri Cumhuriyet Meydanı'ndaki Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yıl törenleri şu an itibariyle başladı. İstiklal Marşımız okundu. Ee, ve şu anda sunucu tarafından Cumhuriyet'in kuruluşu ve önemini anlatan konuşma yapılıyor. Tüm protokol üyeleri ellerinde Türk bayraklarıyla protokoldeki yerini aldılar. Kayseri Bakış olarak Kayseri Cumhuriyet Meydanı'ndaki bu töreni biz de sizlere canlı olarak sunuyoruz, ekranlarımızda sunuyoruz. Ee, arkadaşımız Emrecan Köse şu anda Cumhuriyet Meydanı'nda. Ee, birazdan Kayseri Valisi Sayın Gökmen Çiçek'in günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapması bekleniyor. Şu anda Cumhuriyet Meydanı hem protokol hem de vatandaşlar tarafından doldurulmuş durumda. Şu anda Kayseri Valisi Sayın Gökmen Çiçek günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere kürsüye geliyor. Ee, biz de Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'in konuşmasını şu anda vereceğiz. Evet. Sayın Valimiz konuşmaya başladı.
Evet, şu anda tekrar yayındayız. Ee, Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda Sayın Valimiz Gökmen Çiçek günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapıyor. Evet, e, haber merkezimizden Emrecan Köse Cumhuriyet Meydanı'nda şu anda. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, e, Türk devletlerinin kurulduğu günden bu yana dünyaya nizam verdiğini ifade etti. Kapandı lan. Ne oldu?
Bertaraf etmesiyle kurtulmuştur.
Geliyor mu gelmiyor mu?
Ya var mı?
Tamam varmış.
Geçmişte yaşananları sadece mazi olarak görmek bu coğrafyanın kaldıramayacağı bir yüktür.
Ver telefonu bana ver. Şunu bağla bana.
Çünkü içerisinde yaşadığımız coğrafya hür, özgür ve güçlü yaşamak için bedel ister. Uyanıklık ister. Çalışma ister.
Evet, e, Vali Gökmen Çiçek konuşmasını yapıyor.
Bizler çalışmalıyız, evet. Çok çalışmalıyız. Bir an bile tembellik yapmaya, bir an bile hakkımız yok.
Kayseri Valisi Sayın Gökmen Çiçek, e, tarihte kurulan Türk devletlerinin bugüne kadar dünyaya nizam verdiğini ifade etti.
Biz çalışmaya mecburuz. Hatta mahkumuz. Çünkü bizim bir iddiam, iddiamız var.
Bağla.
Çünkü biz Dünyada hür ve adil, adil bir şekilde yaşayan milletler içinde örnek bir ülkeyiz.
Kayseri Valisi Sayın Gökmen Çiçek, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dünya üzerinde kurulan diğer devletlere nazaran örnek bir devlet olduğunu ifade ediyor.
Değerli arkadaşlar, tarihi itibaren ortaya çıktığımız andan itibaren
Evet, şimdi siz de görüyorsunuz, e, Cumhuriyet Meydanı'ndaki törenleri çok sayıda basın mensubu izliyor.
hep bedeller ödedik.
Vatandaşlar da var.
Hep eserler veriyoruz.
Cumhuriyet Meydanı Türk bayraklarıyla yüzüncü yılda adeta donatılmış durumda.
Bundan sonra da
Bir bayrak cümbüşü yaşanıyor.
çocuklarımıza mutlu bir gelecek bırakmak için,
yirmi dokuz Ekim biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin
onurlandırmak için geleceğimizi karanlık görmeden mücadele ederek çalışmaya devam edeceğiz.
kuruluş yıl dönümü. Bugün tüm Türkiye'de bayram olarak kutlanıyor.
Ben bu duygularla başta önderimiz
Kayseri'de de kutlamaların merkezi Cumhuriyet Meydanı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere arkadaşlar
Ee, sabah Cumhuriyet Meydanı'ndan geçtiğimde güvenlik güçlerimiz de törenlerin huzur içerisinde geçebilmesi için geniş güvenlik önlemleri almıştı.
gençlerimizi sesleniyorum.
Ee, sabahın erken saatlerinden itibaren kadın, çocuk, genç, yaşlı ellerinde Türk bayraklarıyla Cumhuriyet Meydanı'na akın ediyordu ve şu anda e, büyük bir coşku yaşanıyor.
Ve daha yıllara ve nice yüz
Görüyorsunuz arkada e, Türk bayrakları var. Vatandaşlar ellerinde Türk bayraklarıyla Cumhuriyet Meydanı'nda bulunuyorlar. Ve ülkemizin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü bu şekilde kutluyoruz. Evet, e, Emrecan Köse'ye döneceğiz. E, bu saat itibariyle
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, Dağcılık İl, İl Temsilciliği tarafından Erciyes Dağı Kanlı yüz ağacı
Emrecan Köse'ye mikrofonu, topu atacağız. E, meydandaki törenin gelişmelerini Emrecan Köse'ye anlattıracağız.
Cumhuriyet tırmanışında Erciyes
Evet Emrecan, duyabiliyor musun beni?
Valimiz Gökmen Çiçek'i takdim etmek üzere tırmanış ekibini davet etmek istiyorum. Dağcılık İl Temsilcisi İsmail Yılmaz, Hasan Ali Şahin, Mustafa Şaşır, Ahmet Yılmaz.
Evet, Sayın Valimiz Gökmen Çiçek. Sayın Valimiz Gökmen Çiçek, evet. Sayın Valimiz Gökmen Çiçek, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin önemini belirtti. Ee, kurulduğu günden bu yana Türk devletlerinin dünyaya nizam verdiğini söyledi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin önemli bir devlet olduğunun altını çizdi ve konuşmasını tamamladı. Şu anda e, törenlerin akışı sırasında e, bir hafta boyunca düzenlenen etkinliklerde başarı sağlayan öğrencilere ödülleri verilecek.
Tamam, evet, e, şu anda Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Cumhuriyet Meydanı'nda törenler tüm hızıyla devam ediyor. Halk oyunları gösterileri başladı. Evet, Cumhuriyet Meydanı'ndaki coşkuyu anlatmak üzere topu e, haber müdürümüz Emrecan Köse'ye paslıyoruz. Evet Emrecan. Evet, e, şu anda bir saniye Emrecan, e, herhalde ses bağlantımızda bir sıkıntı var. Teknik arkadaşlarımız ilgileniyor. Evet, şu anda halk oyunları gösterileri devam ediyor. E, ses sıkıntısı çözülünce tekrardan mikrofonu Emrecan'a vereceğiz. Evet, e, Emrecan şimdi müsaade isteyelim, ben anlatayım. Evet, e, Vali Gökmen Çiçek'in konuşmasından sonra bir öğrencimiz e, günün anlam ve önemini belirten bir şiir okudu. Şiirlerin ardından evet görüyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yıl coşkusu devam ediyor. Halk Oyunları ekibi gösterilerini sunuyorlar. Cumhuriyet Meydanı Türk bayraklarıyla donatıldı. Evet, e, arka planda görüyorsunuz protokolün hemen sağ tarafında, sizin ekranın sağ tarafında vatandaşlarımız ellerinde Türk bayraklarıyla bu coşkuya eşlik ediyorlar. Evet, halk oyunları gösterileriyle bir müddet sizleri baş başa bırakalım. Evet, görüyorsunuz. Kayseri'deki törenlerin bitti mi abi? Kayseri'deki törenlerin e, merkezi Cumhuriyet Meydanı. Cumhuriyet Meydanı dün akşamdan itibaren trafiğe kapatıldı. E, güvenlik güçleri, polis ekipleri tarafından törenin düzenleneceği alanda geniş güvenlik önlemleri alındı. Evet, askerlerimizi de görüyoruz. Ee, evet. yirmi, e, yüzüncü yıl kutlamaları çerçevesinde Halk Oyunları ekibi uzun süre bu hazırlıkları yaptı. Şimdi de gösterilerini sunuyorlar. Evet, görüyorsunuz e, Cumhuriyet Meydanı'ndaki binalar Türk bayraklarıyla ve Atatürk posterleriyle süslendi.
Vali Gökmen Çiçek e, yaptığı konuşmasında çok önemli mesajlar verdi. E, tarihte kurulan Türk devletlerinin dünyaya nizam verdiğini ifade etti. Vali Gökmen Çiçek, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu anda dünyaya örnek bir devlet olduğunu da ifade etti. Evet, halk oyunları gösterileri tamamlandı ve halk oyunları ekibi şu anda alandan ayrılıyor. Görüyorsunuz e, protokol Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla Türk bayraklarıyla tören alanında vatandaşlarımız tören alanında, evet görüyorsunuz büyük bir vatandaş kalabalığı var. Cumhuriyet Meydanı dün akşamdan itibaren Türk bayraklarıyla donatıldı. Evet. Şu anda tören şu anda tören akışı devam ediyor. Şu anda tören akışı devam ediyor. Abi kes yayını ya, verme ya. Canlı vermesin ya. Benim sesim gidiyor mu? Kapattınız mı sesimi?
Antrenör Fatih Güneş yönetiminde bir kata gösterisi sunacaklar.
İbo şeye bir ara bakayım. Emre'yi.
İzliyoruz.
Sen de. Abi ne yapayım? Bozuk. Oğlum iş yapıyorsunuz, telefonunuzun şarjı yok lan.
Bak şundan ben de aldım bir tane.
He, nerede nerede?
Ve e, bizim Ermeni hesaplar falan var ya.
He he.
Orada bayağı işime yaradı.
Abi normal yani şey sessiz görüntü versin ya.
Lan olur mu canlı yayın? Oğlum siz televizyonculuğu bilmiyor musunuz ya?
Ya şey versin diyorum.
Ya kafayı yedireceksiniz bana.
Yapana kadar diyorum yani.
Lan olmaz oğlum. Kutlamalarda sessiz görüntü olur mu? Şey mi oynuyor? Sessiz sinema mı oynuyor? Amına?
Arkasından haber falan.